Bu arkadaşın sıkıntısı ne?
Bugün de meyve sıralaması, bir de forma yabancı takım şehri. Kırmızı tu. Ben kırmızı tuları seviyorum. Uy, siyah tu ya, kusura bakmayın, 4. Hristiyan cevizi.
Yok ya. Allah Allah.
8. Kırmızı erik.
Tabii efendim.
4. Kırmızı tu.
Pantolonlarım yoktu.
Biraz tartıştır ama yiyeceğiz maalesef. Portakal.
Doğrularını unuttum.
Ne diyor oğlum?
Portakal. Çok portakal seviyorum baba ya. Portakal sağlıklıdır. Çilek. Bunları kilosu bağlama, onları 3 kiloda yiyebilirim. Ama çok bağlı. 200 milyon.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok ya.
Kırmızı bozuk nar.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Avaranas.
Selam sana imparator.